Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere her zaman uyguladığım bir maskeden bahsetmek istiyorum. Tabii bu aralar bıraktım ve cildim artık lekelenmeye başladı. Yeniden başlayacağım ve bu yüzden e, en azından kullanırken bu videoyu da çekmek istedim sizler için. Çünkü gerçekten çok güzel bir maske ve cilde gerçekten çok iyi geliyor. Cildi beyazlaştırıyor, durulaştırıyor ve e, gözeneklerinizi açıyor güzel bir şekilde. Ben şu an bayağıdır kullanmadığım için cildim artık yine kötülemeye başladı. Ve artık bu maskeyi uygulamaya başlayacağım. Evet, dilerseniz şimdi maskeye geçebiliriz. Ben maskeyi önceden hazırladım ve bunun için de alt tarafa malzemelerini yazacağım. E, oradan açıklama kısmından görürsünüz. E, şimdi maskemin kıvamı bu şekilde olacak. Görünüyor mu bilmiyorum ama zaten sürünce fark edersiniz. Ne çok sıvık ne çok da e, katı olacak. Ben birazcık suyunu kaçırmış olabilirim ama hiç problem değil. Sulu da olabilir, susuz da olabilir. Hani maksat kıyafetiniz batmasın. Ee, bu yüzden eski bir kıyafet giyebilirsiniz. Eski bir sivitiniz veya bir e, tişörtünüz varsa giyebilirsiniz. Ee, ben önce bir saçlarımı bağlayayım. Sonra sürmeye başlayalım. Ben öncelikle maske geçmeden önce her zaman uyguladığım bir şeyi yapacağım. Önce makyaj temizleme suyu, Garnier'in bu arada makyaj temizleme suyu. Onunla e, güzel bir şekilde cildimi önce bir temizleyeceğim. Gerçi bir şey yoktur ama hani sizin görmeniz için e, cildime hiçbir şey sürmedim. Normalde güneş kremi sürüyorum. elli faktör olandan. E, hem fondöten hem güneş kremi görevi görüyor. Ama ben e, burnuma hiçbir şekilde bir şey uygulamayacağım. Çünkü burun ameliyatı oldum ve burnuma dokunamıyorum. Bunun için de maskeyi burun e, çevreme, yani burnuma sürmeyeceğim. Onun dışındaki her yere süreceğim. Boynuma da süreceğim. E, dilerseniz şimdi maskeyi sürmeye başlayabiliriz. Şimdi ben e, şöyle kıvamını gösterdim zaten sizlere. Yavaş yavaş yüzüme uygulamaya başlayacağım. Böyle e, fırçanız varsa uygulayabilirsiniz. Şöyle burnumun kenarlarına ve göz altı çevreme süreceğim. Fazla gözünüze yakın yerlere sürmeyin çünkü tahriş olabilir gözleriniz. Yani göze fazla yakınlaştırmayalım. Böyle porselen cilt gibi oluyor <laughs> farkındaysanız. Evet. Sürdükten sonra çok merak ediyorum.